İşte olayın olduğu gün malzemeyi ben akşamdan hazırlıyorum. Bicisini, atomunu, malzemeleri ben hazırlıyorum. Yaptığım limonatayı da bir gün limon şeye yatırıyorum. Şekere yatırıyorum, diğer gün sunuma sunuyorum. Olay günü dükkana girdiğimde baktım kasada para yok. Ulan dedim para nereye gitti? Parayı bulamadım. Diğer paraya baktım, kumaraya baktım, o da yok. Kamera kayıtlarına baktım. Hırsızı yakaladım. Dedim oğlum helal hoş olsun. İhtiyacı varmış götürmüş. Aradan bir gün geçti. Geldim, limonatayı akşamdan yapmışım. Doldurdum limonatayı. Dükkana girdim baktım limonata boş. Dedim Allah Allah, ben bu limonatayı yapmadım mı? Geldim tezgahı düzelteceğim. Dolabı açtım baktım bal kavanozu yok. Hem limonata yok hem bal kavanozu yok. Geldim kamerayı açtım. Aynı hırsızı iki sefer yakaladım. Bir sefer girdi para götürdü, helal ettik. İkinci sefere geldi limonatamı içti. Balımı götürdü. İçinde kaşık özel yaptırmıştım. Kaşığı da götürdü. Hakkımı helal etmiyorum ama kaşığı bulamadım. Aynı şahıs iki sefer girdi. Hem limonata içiyor, hem bal kavanozunu alıp götürüyor. Ulan kaşığı bırak. Kaşık yok. Aldı götürdü ağam. Valla şikayetçi oldum. Valla hem çift şikayetçiyim. Hem paramı götürdü, ha para helal olsun. Limonatamı içti, balımı götürdü, içinde kaşıkla beraber. Ondan sonra tuzak kırdık. 3 gün uykusuz kaldık. Öldüm, yine gelmedi ağam. Para kapanı gibi tuzak kurduk, yine gelmedi ağam. Limonatamı içiyorlar. Bir de bak litre litre dolduruyorlar. 2 gün buna emek verdim ağam. Allah'a reva mıdır ağam? Ha bak yanında eleman da var abi. Bak şimdi dolaba inecek abi. Limonata işi.